Alzheimer proteini beyin yaşlanmasını mı etkiliyor ve genetik müdahaleyle öğrenme geriliği durdurulabilir mi? Bu videoda yaşlanmayla birlikte gelişen bilişsel gerilemeyi anlamamıza yardımcı olan önemli bir araştırmadan bahsedeceğiz. Araştırmacılar insanlara genetik olarak oldukça yakın ama kısa ömürlü olan turkuaz killifish adlı balık modelini kullandılar. Bu model doğal yaşlanma sürecinde Alzheimer benzeri belirtiler gösterdiği için oldukça değerli bir model. Ana hedef amiloid beta, pre, beta precursor protein A P P adlı proteinin yaşlanma üzerindeki etkisini incelemekte. Bu protein Alzheimer hastalığında birikerek toksik etkiler gösteren amiloid beta peptitlerini üretir. Ancak bu çalışmada A P P'nin yalnızca hastalıkta değil, normal yaşlanma sürecinde de nöronlara zarar verdiği gösterildi. Ekip CRISPR Cas dokuz teknolojisini kullanarak A P P'nin A P A genini sildi. Sonuçlar oldukça çarpıcıydı. Nöron ölümü ve iltihaplanma azaldı. Yaşlanmayla birlikte gelen protein birikimi yavaşladı. Dahası balıkların öğrenme becerileri korunmuştu. Yani yaşlı balıklar gençler kadar iyi öğrenebiliyordu. Üstelik bu değişiklik insan beyninde de gözlenen bir amiloid beta formunun, yani pyroglutamated amiloid beta yaşla birlikte biriktiğini ve nöron içinde bulunduğunu da doğruladı. Sonuç olarak bu çalışma gösteriyor ki A P P sadece Alzheimer'da değil, doğal beyin yaşlanmasında da olumsuz etkiler yaratıyor. Genetik veya biyoteknolojik müdahalelerle bu sürecin yavaşlatılması mümkün olabilir.